Hayırdır inşallah. Gecenin bu saatinde kim çalar kapımızı?
Halide?
Muzaffer, neden uyanıksın?
Uyanmıştım, bir daha uyuyamadım. Yok bir şey.
Ne oldu Muzaffer? Halide mi?
Hani bazı şeyleri kafanda döndürüp durur bir daha da atamazsın ya. İşte öyle.
Kötü şeyler düşünme. Hadi, her şey olacağına varır.
Tamam. Uyu sen. Uyu.
Kemal, başka çarem yoktu. Buraya gelmekten başka çıkar yol bulamadım. Abim beni başkasıyla evlendirecekti. Evlenmezsem de çiftlikte hapis hayatı yaşatacaktı.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum Kemal. Hiçbir şey bilmiyorum. Gerisini düşünmedim ki hiç. Kalktım sana geldim işte. İnan o evde bir saniye bile kalamazdım Kemal.
Tamam. Üzme kendini. Bana biraz müsaade et. Anamla konuşmam lazım.
Ana. Ana neden ağlıyorsun ana?
Neden ağlıyorum? Kaderime, kaderimize ağlıyorum. Belanın biri gidiyor, biri geliyor. Belayı kendine mi çekiyorsun oğul? Öbüründen yeni kurtulduk derken şimdi bu çıktı başımıza. Bu kadın senin başını yakar. Bu kız bize göre değil. Sen kim? Muzaffer Bey'in kardeşi kim? Bunlardan bize hayır gelmez. Gelse gelse anca şer gelir.
Ana. Sus, duyacak şimdi.
Duyarsa duysun.
Ana.
Yavrum gitme. Gitme oğlum. Bu yol hayır yol değil.
Ana. Gideceğim. Ama merak etme. Gitsem de geri döneceğim zaten.
Oy. Oy benim kara bahtım.
Halide! Halide dur! Halide! Halide dur!
Annen haklı Kemal. Ben sana bela getireceğim. Hem bu senin kararın değil. Sana gelen benim. Gözünü karartan her şeyi göze alan benim. Sen değilsin.
Sipariş ettiğin eşyalar gelmiş. Gözün aydın.
Sağ ol.
Nedir bu haliniz? Ne oldu, eski eşyalar için mi üzgünsünüz yoksa?
Halide Hanım. Çiftlikte yok beyim.
Ne demek yok Yasin Ağa?
Sabahından odasına göremeyince aradık.
Her tarafa baktık. Ama yok. Tomofilin anahtarları bendeydi. Nasıl gitmiş anlamadım.
Etrafta göremeyince ben tekrardan odasına çıktım. Baktım eşyalar dağılmış. Entarilerin bir kısmı yok. Bavulu da yok. Bir bavul yapmış herhal. Halide Hanım gitmiş Muzaffer Bey.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.